Bizim Çukurova'da bir Türkmen beyi var. Hali vakti de yerinde, bir de oğul var. Birisine gidiyor, diyor ki bir gün hak vaki olduğunda şu mektubumu oğluma verin diyor. Ve oğluna da diyor ki oğlum bir gün hak vaki olursa beni toprağa verirken çorabımla verilmesini temin et. Aradan zaman geçiyor, hak vaki oluyor. Çocuk diyor ki babamın vasiyetidir, kendisini çorapla defnedeceğiz. Hocalar, müftüler diyor ki evladım olmaz, İslam'a aykırı bir şey bizden istemeyin, yapamayız. Ve netice itibariyle bildiğimiz usulle inançlarımız doğrultusunda toprağa veriliyor. Akşam geç vakitte bir yaşlı geliyor. Diyor ki evladım başımız sağ olsun. Ama bundan iki üç sene evvel baban dostum bana uğramıştı. Bir mektup bıraktı. Bu mektubu sana ölümünden sonra vermemi istemişti. Şimdi o emaneti sana veriyorum diyor ve taziyesinde bulunuyor ve ayrılıyor. Akşam oğul odasına çekildiğinde bu mektubu açıyor. Orada kendisini anlatıyor. Sahip olduğu serveti anlatıyor. Koyundan tutun tarlaya kadar her şeyi sıralıyor. Bunların diyor hepsi benimdi. Tek oğlumdun, şimdi senin oldun. Ama senden bir şey istedim. Beni çorabınla toprağa vermeni istedim. Fakat din adamları, halkımız, köylümüz sana bunu müsaade etmediler. Demek ki bu kadar serveti olan baban bir çorap dahi götüremedi. Senin de götürme şansın yok. Öyleyse adil ol, dürüst ol, emanetleri adaletle, yetimle, öksüzle yardımlaşar olarak kullan diyor. Şimdi bu çorabı hiç kimsemiz götüremeyeceğiz. Öyleyse bunlar niye? İşte bugünkü toplumun kırılma noktası burasıdır. Eğer bunun tedbiri alınmaz, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ya kendini aklayacak ya Türkiye'yi aklayacak. Aksi takdirde, aksi takdirde Türkiye'de sosyal hareketler başlarsa Bunlar tehlikeli olur. Sosyal hareketler ve diktatörlerin devrilmesi hep yolsuzlukla başlar. Bakın araştırın. Dünyada nerede diktatörler devrilmişse ana sebebi yok, yolsuzluk ve rüşvettir. Şimdi de Ukrayna'yı görüyorsunuz. on göçkün içerisinde seksen altı kişi hayatını kaybetti. Devlet başkanı evini barkını terk edip kaçtı. E böyle bir Türkiye'yi yaşamamak lazım. Onun için bu seçimleri önemsemek gerekiyor. Aziz vatandaşlarım, sandığa gidiniz, oyunuzu veriniz, sandıktaki oyunuza sahipleniniz. Ancak bugünkü siyasi iktidar otuz Mart'taki seçimde değişmez. Yasa buna müsaade etmez. Ancak bir uyarı yapabilirsiniz. Yüzde elli birden aşağı doğru halkımızın desteği bugünkü iktidardan çekilmeye başlarsa ya iktidar kendisini gözden geçirecek veyahut da bildiğini okumaya başlayacak. İkisi de kendisi için son olmaya başlangıç olacak. O sebepten dolayı sandığa gidelim, bugünkü iktidarı bir uyaralım. Ve diyelim ki dikkat et, yol yol değil, demokrasi içerisinde bunu çözmek istiyoruz. Eğer bugün bu, bu noktalarda gerekli tedbirleri almazsan iki bin on beş yılında elli bir ile geldin, elli bir ile Allah'ın izniyle gideceksin.